Ben sana ne diyorum? Türk milleti celladına aşık. Daha ekonomi için söylenecek bir şey var mı? Yani ülkedeki tek problem ekonomi mi? Bitmiş bir eğitim var. Mahvolan bir gençlik var. Yok olan bir İslam var. Ve İslam ülkesinde yaşıyoruz. Sen tek bir cümle diyorsun. Benim ülkemin halini anlatmaya tek bir cümle yeter mi sence? Dünyanın hiçbir dili Türkiye'yi anlatmaya yetecek kadar cümleye sahip değil. Çünkü yine söylüyorum, biz celladımıza aşığız. Biz derken kendimi kastetmiyorum. Ben onlardan değilim çünkü. Ben Mustafa Kemal'in askerlerindenim. Muhammed Mustafa'nın da ümmetiyim. Bu kadar kısa. Bizim bir reisimiz yok. Bizim bir dini liderimiz var, bir de milli liderimiz. Bu dünyadan iki tane Mustafa geçti ama geçti. Ne kimse öldürebilecek ne de unutturabilecek. Üç tane kızım var. Üçü de layık yetişiyorlar. Ben Mustafa Kemal'in askeriyim. Diyorlar ki bu ülke için ölmeye değer mi? Çanakkale'dekiler öldü mü sizce? Siz unuttunuz mu Mustafa Kemal'i? Ölmemek için yaşıyoruz.
Gerçekten gerçekten
Bazen şerefsizlere şerefli deyip çıkmak gerekir, değil mi? Onlar anlasın diye. Hırsıza hırsız demek bu ülkede çözüm olmuyor. Ye demeye devam etmek gerekiyor.
Çözüm ne abla peki?
Çözümü yok. Çünkü Türk milleti celladına aşık. Söyleyecek başka bir şey var mı?
Abla diyorlar.